Güzeldi. Sonunda başardık hocam. Çok sağ olun.
<laughs>
Merhaba kıymetli izleyiciler. Bugün sizlere ikinci koçluk okulumuzdan bahsedeceğim. Birincisini tamamladık. Neler yaptık? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle insanın kendi yolculuğunun farkına vardıktan sonra yapılması gerekenlerle ilgili kısa ve uzun vadede yaşam planları, eğitim planları ve iş hayatında yapılabilecek en ideal noktaları bulmaya gayret ettik. Daha sonra yolculuğunda ona eşlik eden insanlara destek vermek isteyen kişiler için bu işin nasıl yapılacağıyla ilgili farklı çalışmalar yaptık. Eğitim alanında bir gence, bir insana nasıl yardımcı olunur? O insanın bu konudaki ihtiyacı nasıl giderilir? Onun mutlu olacağı, onun kendisini iyi hissedeceği şekilde nasıl yardımcı olunur? Bir kısmı eğitim koçluğuyla alakalıydı. Diğeri bizim kariyer koçluğu dediğimiz alan ki bu bütün yetişkinlerin ortak çalışma alanlarından bir tanesi. Kendisi için en ideal kariyer planlaması nasıl yaparız? O kişilerle diyaloğa nasıl geçeriz? İç dünyalarını nasıl anlarız? Hedeflerini, hayallerini kendi istediği yola doğru nasıl eviririz? Bu konuda farklı çalışmalar yaptık. Bir diğeri hepimiz için çok çok kıymetli, önemli yaşam koçluğu. İnsanın yaşam yolculuğunda kendisi için en iyi olanı bulması ve bunun yolları üzerine çalışmalar yaptık. Tabii bu eğitimi alan insanlar önce kendi yolculuklarında muhakkak derinleştiler, inanıyorum ki kendileri de böyle ifade etti. Daha sonra diğer insanların yolculuklarıyla ilgili onlara nasıl yardımcı olurlar bunları konuştuk. Şayet siz de bu eğitimi almak istiyorsanız, siz de bu eğitimde bulunmak istiyorsanız, karşılıklı konuşalım diyorsanız, çalışalım diyorsanız bize ulaşabilirsiniz ve hemen ön kayıt yaptırabilirsiniz. Eğitimde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Ya tamam, siz zaten bizim bildiğimiz sorunları paylaşıyorsunuz ama bunun çaresi nedir, çözümü nedir dediğimizde ortada kimseyi göremiyoruz.
Evet.
Fakat biz zaten tırnak içinde iddialı bir şekilde, çünkü çok mütevazi davranıyoruz. Biz mütevazi davrandıkça insanlar da ya herhalde burada bir şey de çok fazla, o uygulamaları bizim dünyayla buluşturmamız lazım. Buna dünyanın ihtiyacı var. Ya sizin var mı böyle bir misyon? Evet, var böyle bir misyonum. Benim böyle bir misyonum var. Ben bu konuda iddialıyım. Yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Uyguladığım çözüm yollarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu konularda iddialıyız.
Başlangıçta hani ifade etmişti ya, koçluğu 3 bölüme ayırıyoruz diye. Birincisi demişti, koçluk teorisi dediğimiz kısım. Yani işte bu alanda bilim insanları ne demiş? Eğer bir meslek olarak işte koçluk kabul edilmişse bununla alakalı neler yazılıyor? Hani bununla alakalı okumalar yapmakla veya belli noktada kendi birikimlerimizi daha da zenginleştirmekle alakalı çalışmalar ki baktım ben kendime bunu ifade edince Selim Hocam.
Evet, ben bunları yapıyorum. Gerçekten araştırmalar yapıyorum. Sürekli kendimi geliştirmekle alakalı eğitimlere katılıyorum. Bu var, evet dedim. Kendimi bu alanda tebrik ettim. İkinci olarak da ifade ettiği şey dedi ki koçlukla ilgili uygulamalar yapılması lazım ki hani kişi bu anlamda profesyonel olarak kendini geliştirebilsin. Evet, hali hazırda ben yaşam koçluğu yapıyorum. Öğrencilerim var, öğrenci koçluğu yapıyorum. Bu programa katılmadan önce ben yönetici koçluğu ve kariyer koçluğu ile alakalı bilgi sahibi değildim. Daha çok öğrenci koçluğu ve yaşam koçluğu ile ilgili çalışmalarım vardı. Pratik uygulamalarım da var. Evet, teknikler uyguluyorum. Farklı alanlarda kendimi daha etkin kılmak, daha yetkin kılmak için çalışıyorum. Üçüncü madde olarak da demişti ki koçluğun felsefesini bilmek lazım. Böyle bir şaşırdım. Acaba nedir hani koçluğun felsefesi? Şimdi öğretmen olmam hasebiyle de verdiği örnek benim çok hoşuma gitti. Dedi ki yıllarca öğretmenlik yapmış ama öğretmenlik felsefesinden bir haber. Öğretmenlik yapıyor ama niçin yaptığının farkında değil. Şöyle bir durdum gerçekten de. Dedim evet, hani bir aha anı var ya koçlukta.
Hı hı.
Dedim evet doğru dedim.
Canlı kalmak için proje üretmek lazım. Canlı kalmak için yeni işlere imza atmak lazım. Canlı kalmak için bilgileri paylaşmak lazım. Birinci program yapmıştık. Beğenildi, çok beğenildi. Bu da ikinciyi yapmamız için bize bir motivasyon aracı oldu. Koçluk Okulu 2 kayıtlarımız devam ediyor. İstanbul'dan ve diğer yerlerden, ülkelerden arayıp soranlar oluyor. Bu programın içeriğini ilan ettik. Kayıtlar başladı. Motivaspirin sayfamızda. Sertifikayı yine birinci programda olduğu gibi İngiltere ve Kanada'dan çift imzalı vereceğiz. Uygulamalı koçluk kitabımızı hediye edeceğiz. Ne değişecek bu programda? Hayatınız değişecek. Katılanlar öyle diyor.
Selim Hocam'dan ve Fatma Hanım'dan bu eğitimin koçluğa başlamış olan herkes tarafından alınmasını çok önemsiyorum. Neden derseniz ben bundan önce farklı eğitimlere katıldım. Hatta meslek belgeli koç olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Hani ciddi anlamda sınavlarına girdim, değerlendirmelerden geçtim. Belli bir birikimden sonra dahil oldum. Yani program gerçekten benim için Selim Hocam'ın <laughs> ifadesiyle ezber bozan bir programdı. Gerçekten her renkten, her farklı tondan çok güzel insanlarla beraber oldum. Benim için büyük bir kazançtı bu program.
Bizim için de öyleydi. Benim kendi motivasyonum açısından güzeldi.
Birinci Koçluk Okulu'nu tamamladık. Eğitimi psikolog doktor Fatma Yeşilyurt hanımefendi ile birlikte verdik. 60 saate yakın canlı yayın yaptık. İnteraktif bir eğitim oldu. Programa Kanada, Almanya, Çekya, Azerbaycan ve Türkiye'den uzmanlar ve uzman adayları katıldılar. Bu programa katılanlar artık bizim platformumuzda yol arkadaşımız oldular. Çözüm ortağımız oldular. Bulundukları ülkelerde projelerini hayata geçirmeleri için birlikte çalışmalara başladık. Onlara bizi çevrelerine de tavsiye etmeye başladıkları için ayrıca teşekkür ediyoruz. Kanada'dan psikolog doktor Fatma Hanım'la birlikte ikinci program yapmayı planlıyoruz.
Eğitim saatlerimiz belli, program içeriği belli. Bu program birincisini yapmış olduğumuz koçluk programının bir benzeri olacak. Geliştiriyoruz programı sürekli, update ediyoruz. Bu program da öyle olacak. Beğeneceğinizi ve programı bitirdikten sonra sizlerin de çevrenize sonraki programlarımızı tavsiye edeceğinizi düşünüyoruz. Bu konuda kendimize güveniyoruz. Yaptıklarımız, hayata geçirdiklerimiz bundan sonra yapacaklarımızın referansı olsun. Koçluk popüler bir alan, çok ihtiyaç duyulan bir alan. Sadece koçluk mesleğini yapmak isteyenlerle ilgili değil. Anne babayı da ilgilendirir, bir bireyi de ilgilendirir. Koçluk mesleğini profesyonel olarak yapmak isteyen bir uzmanı da ilgilendirir. Uygulamalı bilgi birikimimizi sizlerle tartışarak ama interaktif bir şekilde masaya yatırarak. Çünkü hayatta en zor işlerden birisi beklemekse diğeri de dinlemektir. Dinleme pozisyonuna sokmayacağız sizi. İnteraktif olacağını özellikle. Hani adını çok duyup da kendisini çok göremediğimiz interaktif eğitimler vardır ya. Bir bakalım bizim programlarda nasıl oluyormuş interaktif. Bu konuda bizi eleştirebilirsiniz program sonrası.
Selim Hoca'nın bir örneği vardı. Aha.
Başarmayacağıma inanıyorum veya başaracağıma inanmıyorum.
Aha, tamam o. Orada mesela ayrışmamız, nasıl böyle tartışmamız, şey konuları falan görüşmemiz ne kadar güzeldi hani çünkü gerçekten de
Çok, evet, çok eğlenceli ve çok güzeldi. Şey yönü çok güzeldi. Hani herkesin farklı fikirlerinin olması.
aynen aynen aslında da hayat öyle değil mi yani siyahla beyaz böyle düşünülüyor ama gerçekten de gri alanların ne kadar çok olduğu ki sonunda böyle hani biz maalesef böyle okulda hep beyaz siyah öğreniyoruz. Sonra bir çıkıyoruz böyle hayata. Bakıyoruz ki meğerse gri alanlar hani o ikisinden daha fazla. Hani alışmak zorundayız.
Bir de ben evet şeyi fark ettim. Mesela eğitimin çok farklı orijinal yerleri vardı. Bir tanesi de bu söylediğinizdi benim için. Mesela ben hani şey düşünürdüm. Tek bir doğru vardır ama o doğruyu insanlar bulamıyor olabilirler zannederdim.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu eğitimde tek bir doğrunun olmadığını bütün örnekleriyle ve ispatlarıyla Selim Hocam o kadar güzel ifade ettiler ki hayran kaldım. Yani evet, artık ben de inanıyorum tek bir doğru yoktur.
Koçluk mesleğine, koçluğu içselleştirmeye, misyon vizyon kavramlarıyla koçluğun bir arada analiz edilmesine, fütz analizi nasıl işimize yarar? Tabii bunları değerlendirme de programın sonunda yaparak uygulamalı bir şekilde ben sizlere aktarmaya çalışacağım.
Şu an benim bir kitap yazma hayalim vardı.
Hı hı.
Bu SWOT analizi ve aksiyon planı yapıldığında Selim Hocam orada hani aksiyon planınızı yazın demişti. Hani 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık hedefleriniz, hani bu anlamdaki yapacağınız şeyler. Sanki bir nevi benim için de bir vizyon çalışması gibi de oldu bunlar.
Hı hı.
Orada şey vardı benim, işte kitap yazmayla alakalı hayalimin oldu. Sağ olsun dedi ki 100 sayfa, 100 Word sayfa yazın ve bana gönderin dedi. Hani kitabınızı basalım dedi. Bu benim için paha biçilmez değerde büyük bir güzellikti.
Onu soracaktım. Neredeyiz şu anda? Kaçıncı sayfadayız?
İşte bir an önce toparlamak ve kendisine sunmak için gerçekten yoğun bir hazırlık içerisine girmek üzereyim. Zaten Ferah Hanım'ın kitabı da müthiş bana ışık oldu. Benim için de bir moral oldu. Aa, evet olabiliyormuşsun da bizzat grup içerisindeki, eğitim içerisindeki bir arkadaşımızın yaptığı çalışma bana aşk, şevk vermiş oldu.
Koçluk eğitimi anne, baba, birey, öğrenci ya da bu alanda başkalarını yönetmek ya da eğitmek konusunda yine hakeza iş adamları, eğitimciler hepsinin başvurabileceği ve kendine ait muhakkak hayatında değişebilir, yenilenebilir bir pencere açmaları için çok kıymetli bir eğitim.
Evet.
İnsan yönetiminde bizim için en önemli olan kısım öncelikle kendini tanıması ve kendini yönetmesi. Kendini tanıdıktan sonra, kendini yönetmeyi öğrenebildikten sonra aslında hayatını da yönetmeyi öğreniyor insan. Gelişigüzel yaşamaktan uzak, kendisini ve etrafındaki insanları, ilişkilerini yönetebiliyor. Aslında kendisinden başlayıp yaptığı işe, öğrencilerine, şirket içindeki insanlara, aile içinde bireylere ait bir yönetim şekli geliştirmesini sağlayacak. İlişki yönetimi de diyebiliriz aslında buna.
İkinci bir konu başlığı olarak eğitim liderliği dikkatimizi çekiyor.
Evet, eğitim liderliğinde de kendimizden başlayarak çocuklarımızla ilgili kısımlar, birlikte yaşadığımız insanlarla ilgili gelişim ve değişimler için neler olabilir, neler yapılabilir? Aslında burada da biraz bunu konuşacağız. Hayatımızda planlı ve düzenli bir eğitim nasıl devam eder? Bunları birlikte konuşup interaktif olarak işlemiş olacağız.
Fatma Hanım da gerçekten her şeyiyle hani bu kadar mı güzel ifade edilir? Hem ifade tarzı, anlatım tarzı, yani hani herkes psikologluk yapar ama herhalde herkes o psikologluğu bu kadar güzel resmedemez ve anlatamaz diye düşünüyorum.
Doğrudur, doğrudur.
Gerçekten o da çok renk kattı.
İkinci haftada koçluk, motivasyon ve iletişim konusu görünüyor.
Motivasyonla ilgili benim ana kaynak olarak kullandığım şey gerçekten önce bireysel motivasyonu yine keşfetmek. Aslında koçu eğitirken en çok ihtiyaç duyduğumuz şey bu. Önce koç olacak insanın kendini tanıması ve bu yoldan kendisinin gitmesi çok önemli. Self coaching'i başaramamış bir insanın hakikaten başkalarına bu konuda yardımcı olması çok zor. Onun için katılımcılara şimdiden aslında şunu söyleyebilirim. Kendinizi keşfedeceksiniz. Bu konuda inanın eğitim bittiğinde diyeceksiniz ki evet ben buyum ve bunları yapabilirim. Şu kadar insana yardımcı olabilirim ya da şu mesleği gerçekleştirebilirim gibi.
Fatma Hanım'la hatırlarsınız insanı tanıma yolculuğuna çıktık.
Hı hı.
İnsan kimdir? İnsanın içindeki değerler nedir? Özellikler nelerdir? Çok da güzel uygulamalar yaptı bize Fatma Hanım. Çok da güzel yol gösterme.
Evet, o dersi hatırlıyorum.
Evet. Şimdi bunların hepsini değerlendirince dedim ki evet, bu programa mutlaka herkes, yani koçluk yolculuğuna çıkan herkes katılmalı.
Bir sonraki konu koçluk ve farkındalık.
Bizi motive edecek değerleri zaten arayarak bulacağız. Herkes aynı şeyi motive etmiyor. Karşımızda olan popülasyona göre, gruba göre, kitleye göre, yaş grubuna göre, yaptığımız işe göre motivasyon kaynakları ve onların bu konudaki farkındalığını artırmak için belki küçük grup bazlı çalışmalar yapacağız bu görüşmelerde.
Yaşam koçluğu benim Türkiye'deyken uygulamalı yapmış olduğum bir alan. Hani şöyle demeyin, ya ben yaşam koçluğu yapmam. Yaparsınız. Bir gün size bir telefon gelir. Telefonun öbür ucundaki insan çok kritik bir soru sorar. O kritik soruya cevap vermeniz gerekir. Sizden yardım istemektedir. Koçluk çeşitleri hayatın içerisinde karşınıza farklı şekilleriyle çıkabilir. Bu nedenle bu konular hakkında uygulamalı bilgilere ihtiyaç var diye düşünüyoruz. Yaşam koçluğunu, yönetici koçluğunu alanım benim yönetim organizasyonu olduğu için o alandan bir takım bilgileri paylaşacağım.
Hani şunu ifade etti. Hani bir insan koçluk yapmaya niyet etmişse, niyet ettim koçluk yapmaya diye yola çıkmışsa niçin yapmak istiyor? Hani bu koçluktaki misyonu ne, vizyonu ne? Bunu değerlendirmekle alakalı kişinin kendisine sorması lazım. Ben bu konuda bunu içselleştirmekle alakalı yetkin olma adına var mıyım, yok muyum? Şimdi kendime sordum ben de bu soruyu. Siz de sormuşsunuzdur büyük bir ihtimalle. Dedim ki varım. Çünkü ben gerçekten koç olmak istiyorum. Benim misyonumda çünkü insanlığa faydalı olmak çok önemli bir değerdi. Hani değerler kısmında da beraber konuştuk ya, koçlukla ilgili değerlerimizi masaya yatırdık.
Amin. Aynen.
Bir noktada self-coaching yaptık yani.
Konular arasında kariyer koçluğu dikkat çekiyor. Öğrenci ve eğitim koçluğu. Bunlar çok güzel başlıklar.
Bu eğitimin içerisinde çok güzel, heyecanlı, canlı uygulamalar yapacağız. Yine karşımızdaki insanın kariyeri adına bir yönlendirme yapacaksak ya da eğitim planlamasını yapacaksak ve bu bir öğrenci ise koçluk yapacak kişilere insanlara kendini gerçekleştirme alanını sun lütfen diyeceğiz. Uygulamaların sonunda ortaya çıkacak olan netice bu hocam.
Çok güzel. Üçüncü modülümüzde koçluk uygulamaları var. Uygulamalı yaşam koçluğu, uygulamalı yönetici koçluğu gibi bir takım başlıkları katılımcılarla masaya yatıracağım. Bunların analizini yapacağız.
Gerçekten çok renkliydi. Hani çoğu eğitimler için şey denir, böyle teorik bir kişi anlatır, diğerleri işte dinlerler ve o şekilde biter program. Fakat burada öyle olmadı. Müthiş derecede uygulamaların zenginliğiyle apayrı renkli bir program oldu. Hele bilemiyorum o film okumaları veya o mini koçluk seansları harikaydı.
O çok güzeldi.
Hani yönetici ve duygusal bir eleman, ne denir, çalışan.
O çok güzeldi. Hı hı.
Onların karşılıklı diyalogları, hele sizin Rifat Bey'le yaptığınız o karşılıklı yönetici çalışan görüşmesi bilemiyorum harikaydı.
Güzeldi, güzeldi.
Tabii burada Ferah Hanım'ı da yad etmeden geçemeyeceğim.
Ben diyorum ki
Müthiş derecede tiyatral yönüyle harika bir görsel şov sundu bize.
Ferah Hanım herhalde Emmy falan almıştır ya. Hani Emmy'de falan böyle en güzel yabancı film. Şimdi Avrupa'da en güzel yabancı film ödülünü almıştır. Şeylerini izliyorum zaten.
Bu film okumaları da bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben hani yaptığım mesela o hani Üç İdiot filmi, ben onun şeyini yapmıştım, analizini.
Buyurun. Hı hı. Hı hı.
Hani koçluk bakış açısıyla hani filmleri ilk defa burada uygulamalı olarak değerlendirmek de çok hoşuma gitti. O filmi ben 3 kez izlemiştim ama sizlere sunmak için koçluk bakış açısıyla apayrı şeyler kattı bana.
Tabii çok enteresan bir şey.
Sizlerden o yaptığınız çalışmalardan da çok ciddi istifade ettim. Her birerlerinize bu anlamda çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Hı hı. Ben de size teşekkür ederim.
Uygulamalı kariyer koçluğu, uygulamalı öğrenci ve eğitim koçluğu görünüyor.
İnsanı nereden nereye taşıyabiliriz? Bunu gerçekleştirmelerini sağlamak ve görmelerini sağlamak. Aslında bu benim için çok önemli. Yanında, yakınındaki insanlarla uygulamalı çalışmalar yapacaklar. Onların kariyerleri konusunda en sağlıklı karar nasıl verilebilir? Bununla ilgili bazı testler var. Bunları görecekler. Yine eğitim koçluğunda da aynı şekilde bir öğrencinin eğitime karşı bakışı, duruşu nasıl şekillendirilebilir? Nasıl motive edilebilir? Bireysel anlamda bu tarz birebir çalışmalar yapacaklar ve bunları grup içerisinde değerlendirecekler. Bu kısım çok zevkli, çok eğlenceli ve başardıkça da birine katkı sağlamak, birinin hayatına dokunmanın onlara vereceği mutluluk şu an bile katılacak kişilerin yüzlerindeki tebessümü tahmin edebiliyorum.
Mutluluk verecek eğitimin sonundaki sertifika sınavı da herhalde eğlenirken öğreten bir sınav olması gerekiyor. Hayatın kendisi bir sınav. Bu programda bir sınav olsun sertifika olacağına göre.
Tebrikler. Tam da gününe denk geldi. Bugün de sertifikanızı aldınız herhalde. Size de mail düştü herhalde.
Evet, çok mutlu oldum. Sertifikam elime ulaştı.
Konuşalım, planlayalım, yol çizelim, iyileşelim, güzelleşelim, mutlu olalım.
Evet.
Güzel bir okul olacak hocam.
Evet. Fatma Hanım, başlıklar ilgi çekici. İhmal edilmemesi gereken, belki üzerinde ne kadar çalışılsa yeridir diyebileceğimiz alanlar. Ümit ediyorum faydalı programlar olur.
Ben de üçlü sac ayağı diye bakarsak olaya, koçluğun teorisi var ve geliştirmeye devam ediyorum. Koçluk uygulamaları var ve devam ediyorum. Şimdi de koçluk felsefesini de anlamış olarak çok güzel bir şekilde olmak istediğim noktaya doğru yola çıktığımı düşünüyorum. Kısacası koçluk heybeme yüklerimi aldım diye düşünüyorum.
Bir de güzel bir hatıra kaldı. Ben böyle evin biliyorsunuz böyle hani ben oturmayı <laughs> sevmem. Hep böyle dolaşırdım etrafta. Şimdi mesela eşimle dışarıda şu arkadaki ormanı geziyoruz, diyordum ki dün dedim şu orman var ya, şu ormanda bir sertifika yaptım <laughs> ben dedim. Ne güzel ki hocamın sözünü dinlemişim, gelmişim böyle hani güzel insanlarla tanıştım. Bundan sonra da inşallah network'ümüz böyle devam eder.
Uzak Doğu'ya kadar bir network'ümüz var. Siz Kanada'dasınız, ben İngiltere'deyim. Türkiye'den çok soranlar var.
O zaman kayıtlar için bir an önce başvurulara başlasın dinleyicilerimiz.
Evet, web sayfamız üzerinden ve sosyal medya araçlarımızdan kayıtla ilgili bilgileri biz paylaşacağız. Biz enerjimiz yettikçe, imkanlar el verdikçe bu ve benzeri sosyal projeleri, fayda sağlayacak değerleri üretmeye devam etmek istiyoruz. Bu noktada da takipçilerimizden desteklerini bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.